Anne, bu gece seninle uyuyabilir miyim? Olmaz kızım, benim işlerim var. Hem sen de artık kendini uyumayı öğrenmen gerekiyor. Of peki anne ya.
Abla, Aysun'un durumu hiç iyi değil ya.
Çaktırmıyor ama her şeyin farkında.
Annem daha ne kadar saklayacak bizi böyle?
Şu an söylemesi çok daha zor. Hele bir de Emre'nin durumu ortaya çıkarsa düşünmek bile istemiyorum.
Emre aramadı mı hala?
Yok, Suat'ı bile aramamış daha.
Hadi kalkın bakalım, hazırlanın, bana yardım edeceksiniz.
Ne yardımı ya?
O elindekiler ne?
Akşam villada önemli bir yemek var. Şerife de hastalandı. E herhalde benim dört kolum dört bacağım yok.
E tamam, ben mutfakta yardım ederim sana.
Hadi ya, ne yapacaksın? Portakallı ördek mi yapacaksın? Sen yemekten ne anlarsın be? Aa, benim serviste yardıma ihtiyacım var. Hizmet edeceksiniz. Zaten Emre'nin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Bir de sizin yüzünüzden ben işimden falan olamam. Hadi hadi kalkın, hazırlanın, bekliyorum.
Abla bu halam ne diyor ya? Biz bu evin çocukları olacağız. Bir de hizmet mi bekliyor bizden ya? Hele bu kıyafetlerle. Ben gelmiyorum.
Cemre, başka şansımız yok. Hele ki annem bizim için bu kadar şeye katlanıyorken. Hadi yürü.
Oo, Kaan hoş geldin. Seni daha erken bekliyordum, geciktin.
Beni kontrol etmek için mi sık sık geliyorsun buraya? Babaanne, teşekkür ederim. Kredi kartlarımın hepsini iptal ettirmişsin. Herkese rezil oldum. Neden böyle bir şey yaptın?
Neden şaşırdın ki? Sana sıfırdan en alttan başlayacağını söylemiştim. Seninle bir anlaşma yaptık. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi sıra sende.
Tamam, ben de çalışacağım demedim mi?
Burada temizlik, garsonluk yaparken spor arabalara binip para harcayamayacağını biliyorsun herhalde. Kimseye üstten bakmadan onlardan biri gibi burada işe başlayacaksın.
Ne diyorsun babaanne ya? <laughs> Bu çok fazla değil mi?
Sen bilirsin. Banu Hanım'ı ararım şimdi. Cemre'yi tekrar işten çıkarsın.
Of babaanne ya, of.
Hoş geldiniz tekrar. Dur. Dur. Ha.
Nefise Hanım, ne yaptınız bu adama böyle? Yıllardır ilk defa böyle mutlu gördüm.
Varlığı bile beni yeterince mutlu ederken eşim olmayı kabul etti. Hayata yeniden başladım sanki.
Ben Muzaffer abiyi hep sert, hiç gülümsemeyen biri olarak hatırlardım. Meğer doğru kadınla tanışmadığı içinmiş.
Doğru.
Umarız cicim ayları geçince de böyle gülümsemeye devam ederler. Gerçi Muzaffer mutlu görünüyor ama Nefise pek öyle değil sanki.
Yo, niye öyle olsun? Muzaffer Bey gibi bir adamla mutlu olmamak imkansız. Ben sadece biraz yeni olduğu için yabancılık çekiyorum ama ben de mutluyum.
Onur da nerede kaldı? Pek gecikmezdi.
Niyeyse ben pek öyle hatırlamıyorum.
Değil mi? Buraya mı konur kızım? Masanın öbür ucuna.
Pardon.
Ya Nefise Hanım. İşte böyle herkes haddini bilecek. Sen bu evin hanımı olabilirsin ama senin çocukların burada sığıntı. Öyle de kalacaklar. Kahveyi şekerli içersin öyle mi?
Ay ya bu kız nereden çıktı şimdi ya? Ya Zerrin Hanım kesin Onur'u ayarlamak için getirdi bunu. Ya Zeynep bitmedi, bir de bu çıktı başımıza.
Yok kız. Onur annesi istedi diye o kızla evlenir mi? Allah Allah. Tam tersine inadına evlenmez.
Ee, bizim sularımız nerede kaldı?
Ee, hemen getiriyorum.
Hadi çabuk.
Kusura bakmayın, acayip trafik vardı.
Ya inanılmaz bir trafik vardı, kusura bakmayın. Yani bir an hiç gelemeyeceğiz sandım. Afiyet olsun bu arada.
Zeynep, ne işin var senin burada? Bu ne hal?
Ne var halimde? Halama yardım ediyorum. Ayıp mı?
Ya mutfakta başka kimse yok muymuş?
Yokmuş.
Onur, herkes seni bekliyor. Özellikle Aslı Hanım. Onur'un kusuruna bakmayın. Çalışanlarla fazla yakındır. Böyle patron bu devirde kalmadı.
Onur herkesle hep samimi olmuştur. Değişmemesine sevindim.
Onurcuğum, misafirlerimize hoş geldin demeyecek misin?
Hoş geldiniz.
Asıl sen hoş geldin.